Merhaba herkese. 16 Kasım 2024'te İstanbul saatine göre 00:28'de Boğa burcunun 24 derecesinde Uranüs kavuşumlu ve Algol sabit yıldızı enerjisinin de işin içinde olduğu bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay özellikle ana aks dediğimiz gezegenlerin gücünü %100 kapasite ile gösterdiği 4-10 evler aksında gerçekleşecek ve Uranüs gibi kolektif bir gezegenin dolunay enerjisine dahil olması beklenmedik, tahmin edilemez, bir anda gerçekleşen ve şok eden gelişmelerin, enerjilerin ve olayların ortaya çıkmasına neden olabilir ve dolunaydan 5 gün önce, dolunay günü ve dolunaydan 5 gün sonrası bu zaman zarfı içerisinde oldukça gergin, kavga etmeye, tartışmaya daha müsait bir psikolojide olabiliriz. Dolunayın yükselenine bakıldığında Aslan Burcu'nun yükseldiği görülüyor burada. Ve yükselenin yöneticisi Güneş'e bakıldığında asaletli olmadığı Akrep Burcu'nda olduğu görünüyor. Dolayısıyla kuşkucu ve güçlü sezgilerini kullanarak karar veren ve hareket eden bir enerjiyle parlayan bir güneşin karşısına geçen Uranüs ve Ay, uzun süredir devam eden kuşkuların bir anda gerçek çıkması, saklanan şeylerin şok edici bir şekilde açığa çıkmasıyla ilişkilerdeki ipleri koparabilecek güçte bir enerji açığa çıkarıyor diyebilirim. Bu anlamda bu dolunay, Uranüsyen ve Algol enerjili bu dolunay oldukça sert etkiler barındırıyor diyebiliriz. Dolunayın Algol sabit yıldızını tetiklemesi dünya çapında şok edici olayların patlak vermesine neden olabilir. Siyasi liderlere, ünlü ve göz önünde bulunan kişilere de suikast düzenlenme riskinin yüksek olabileceğini işaret ediyor ve buradaki Uranyen göstergelere de baktığımda seri katil olayları, katliam haberleri, cinayetler gibi konularında gündemi epey meşgul edebileceğini de işaret ediyor bu dolunay enerjisi. Bunun yanında denizde, yer altında patlamalar, göçükler, büyük tesislerde patlamalar, gaz nedeniyle patlamalar ve depremler görülebilir. Şimdi dolunayın genel etkisi buydu. Yükselen burçlarınıza göre dolunay ne gibi temaları yaşamınıza getiriyor? Bir de buna bakalım.
Yükselen koçlar, dolunay sizin ikinci evinizde gerçekleşecek. Ve tam ikinci evin karşısında güneş var, 8. evinizde güneş var. Dolayısıyla algol enerjili bu Uranüsyen dolunay finans aksınızda beklenmedik iniş çıkışlar, ani değişimler yaratma riski barındırıyor diyebilirim. Bu ev yeteneklerinizi ve öz değerinizi de anlattığı için ani ve beklenmedik şekilde özdeğer kaybı yaşama temasını da yaşamınıza getirebilir. Belki de ani gelişen bir konu nedeniyle elinizdeki parayla ödeme yapma ve bu parayı yerine koyamama korkusuna, endişesine eşlik eden ben yeterince para kazanamam tarzında kendinize güvenememe düşüncesi de bir anda enerjisel olarak yaşamınıza girebilir. Bir yurt dışı seyahati veya uzak bir yere yolculuk yapmak, üniversite, akademi, bir sertifikalı eğitim, e-ticaret, bir uzmanlık eğitimi gibi konular nedeniyle de elinizden ani ve hesapta olmayan bir şekilde para çıkışı da söz konusu olabilir. Ticari işler, anlaşmalar, finansal ilişkiler kurulan ama para kazandırmayan kişi ve ticari iş yerleriyle de bağlantılarınızı aniden, beklenmedik, hiç planlamadığınız bir şekilde koparma riskinin de olduğu bir dolunay enerjisi ortaya çıkabilir. Yükselen boğalara baktığımızda dolunay yükselen boğaların birinci evinde gerçekleşiyor ve güneş de tam karşıt evde, 7. evde. Dolayısıyla ilişkiler aksında gerçekleşecek Algol Uranüs enerjili bir dolunay enerjisi yaşayacaksınız diyebiliriz. Dolayısıyla hem kendinizle ilgili ilişkiniz hem de başkalarıyla olan ilişkiniz gerilimli, koparıcı olabilir. Artık tahammül edemediğiniz bir konu ayyuka çıkabilir ve kiminle problem yaşıyorsanız onunla ilişkinizi kökten bitirme kararı alabilirsiniz. Krizli insanların krizlerini çözmeniz için hiç alakanız olmasa bile krizin içine dahil edilebilirsiniz ve hiç muhatap olmak istemediğiniz insanlarla birlikte bir şeyler yapmak sizi huzursuz yapabilir. Evliyseniz eşinizle olan ilişkiniz ortak bir karar alamamak, orta yolu bulamamak konusunda da krizli bir hale gelebilir. Evliliğe veya eşe karşı şüpheler, ani ve beklenmedik tartışmalara, soğukluğa neden olabilir. İlişkilerinizdeki iniş çıkışlar sebebiyle kendinizle ilgili yepyeni kararlar almak isteyebilirsiniz. Bunun yanında çevre, iş veya ikamet değişimi isteğiniz de dolunayla birlikte çok fazla artabilir ve buna göre planlamalar, araştırmalar yapmaya başlayabilirsiniz.
Yükselen ikizlere geldiğimizde dolunay sizin 12. evinizde gerçekleşecek. Algol Uranüs enerjisi kontrolünüzün dışında gerçekleşen, ne olup bittiğinden haberdar olmadığınız olay, durum ve kişileri aniden ortaya çıkarabilen bir enerjiyle aktive olacak şeklinde görünüyor. Kimin düşmanınız olduğu, kimin dostunuz olduğunu aniden fark edebilirsiniz. Hatta kendinize zarar verdiğiniz, kendinize düşmanca davrandığınız ama bunun farkında olmayarak yaptığınız düşünce, duygu ve zihinsel kalıpları da fark etme şansınız olabilir. Bunun yanı sıra flörtünüz varsa bu kişinin krizli bir durumuyla meşgul olmak durumunda kalabilirsiniz. Hayatınızdaki insanın finansal veya kendi ailevi sorunları nedeniyle ilişkinizde bir huzursuzluk olabilir ya da onun huzursuzluğu sizi huzursuz edebilir ve bu konuyla muhatap olmak zorunda, ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bu dolunay çalışma hayatınızda, hizmet verdiğiniz alanlarda da farkındalıklar yaşamanızı sağlayabilir. Ameliyatlık bir durumunuz varsa da ve bir süredir ameliyat olup olmamak arasında kararsız kalıyorsanız bu dolunay artık karar vermenizi sağlayabilir. Yükselen yengeçler, dolunay sizin 11. evinizde gerçekleşecek. Hiç hesapta olmayan bir durum, kişi veya olay nedeniyle hayallerinizi gerçekleştirmek için aynı yola baş koyduğunuz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, gruplar, dernekler, vakıf ya da organizasyonlarla bağlarınızı koparma kararı alabilirsiniz. Ya da ekipçe bir şey yürütüyorsanız, bir proje, bir iş, birdenbire ve işler yolunda gitmiyorsa epeydir, birdenbire bir sorun çıkabilir ve bu ekipten ayrılma kararı alabilirsiniz. Belki de uzun zamandır aksayan, ilerlemeyen anlaşmazlıkların olduğu, engellerin çıktığı, şartların sürekli değiştiği koşullarda dayanmaya ve ilerlemeye çalışıyor olabilirsiniz. Ancak bu dolunay enerjisi artık böyle devam edemeyeceğinizi ve kendinize başka bir yol çizmeniz gerektiğini size fark ettirebilir. Ya da bunu kabul etmiyordunuz, kendinizce düşünüyordunuz. Ama bu dolunay enerjisi artık bunu, bu düşünceyi, bu fikri kabul etmenizi sağlayabilir. Evliyseniz eğer ya da bir ilişkiniz varsa, flörtünüz varsa veya bir iş ortaklığınız varsa, bir ekiple çalışıyorsanız bu ilişkilerin devam etmesi yönündeki hayallerinizin ne kadar gerçekçi olup olmadığını da bu dolunay fark etmenizi sağlayacaktır. Bazı ilişkileri bitirmek mi yoksa devam etmek mi konusunda çelişkileriniz de olabilir. Venüs'ün ay düğümlerine doğru, kareye doğru gitmesi. Dolayısıyla bu yüzden de Kafanız biraz karışsa da o Uranüsyen ve Algol'ün enerjisi nedeniyle bazı ilişkilerinizi kökten bitirme ve geriye dönüp bakmama kararı alabilirsiniz. Yükselen aslanlar, dolunay sizin 10. evinizde gerçekleşiyor. Tam karşıt ev olan 4. evde de Güneş var. Dolayısıyla 14 aksı dediğimiz ana aksta bir dolunay enerjisi yaşayacaksınız. Aile ve kariyer hayatınızda sarsıcı bir durum, ani bir değişiklik söz konusu olabilir. Günlük hayatınızda önemli bir değişimin eşiğinde olabilirsiniz. İşinizde, çalışma biçiminizde, evdeyseniz evinizin rutin düzeninde artık bir değişim olması gerekiyor olabilir. Bu dolunay da bu değişimi gerçekleştirecek önemli bir tetikleyici olabilir açıkçası. Hiç beklemediğiniz bir sebepten dolayı ev ve kariyer hayatınızdaki değişim size yepyeni planlar yapmaya itebilir. Hayat hedeflerinizde ani bir yön değişikliği yaşayabilirsiniz ya da kariyerinizde önemli bir yere sahip olan kişilerin hayatındaki ani değişimlerin işinizdeki pozisyonunuzu aniden değiştirmesi gibi bir tema karşınıza çıkabilir. Ya da ani iş teklifleri alma gibi bir durumunuz olabilir ya da taşınma, iş yerinin veya evinizin, oturduğunuz evin ikametgahının değişmesi, bir yerden başka bir yere taşınması gibi temalar hayatınıza bu dolunayla birlikte dahil olabilir. Yükselen Başaklar, dolunay sizin 9. evinizde gerçekleşiyor. Güneş de tam 3. evde. Dolayısıyla 9-3 aksı dediğimiz iletişim aksınızda bu dolunay gerçekleşecek. Belli bir hedefe ulaşmak için bir eğitime dahil olduysanız, yurt dışına dair planlar yapıyorsanız, üniversite ve akademik yaşamla ilgili konularınız varsa gündeminizde, uzak bir yere seyahat veya göç gibi bir planınız varsa, bu dolunay enerjisi odak noktanızdaki temalarınız neyse bu temalarla ilgili ani ve beklenmedik bir değişim yaratabilir. Aniden içinde bulunduğunuz eğitimden vazgeçerek bambaşka bir eğitime dahil olma kararı alabilirsiniz. Belki de düşündüğünüz yurt dışı konusunda aniden vazgeçerek bambaşka bir ülkeye gitme ya da orada bambaşka bir planla ilerleme kararı alabilirsiniz. 9. ev Düğün ve nikah törenlerini geleneksel diye addedilen birçok kültürel töreni, seremoniyi temsil eden bir evdir aynı zamanda. Dolayısıyla bu dolunay bu evinizde gerçekleştiği için ve gündeminizde eğer bir nikah, bir düğün veya geleneksel olabilecek bir tören planı varsa bu aniden beklenmedik şekilde iptal olabilir. Cenaze törenleri de bu eve dahil elbette, geleneksel bir tören olduğu için. Belki de aniden bir cenaze töreninin ortaya çıkmasıyla bir düğünün, nikahın ya da bir geleneksel seremoninin iptali söz konusu olabilir. Bu ev inançlarla, başka kültürlerle de alakalı bir evdir. Dolayısıyla kültür farklılıkları, inanç farklılıkları nedeniyle ani ve beklenmedik bir anlaşmazlık veya red nedeniyle yurt dışından kabul alamama, bu tip planlardan vazgeçme, üniversite veya akademik yaşama dair inançların aniden değişmesi, hedeflerin değişmesi ve üniversiteye dair planlardan vazgeçme ya da başka türlü bir yoldan ilerleme şeklinde sizin hayatınızda çalışabilir. Yükselen teraziler, dolunay sizin 8. evinizde gerçekleşiyor. Güneş de tam 2. evinizden geçiyor. Dolayısıyla 8-2 aksı dediğimiz finans aksınızda gerçekleşen Uranüsyen dolunay finans dengelerinizi sarsabilecek bir temayı hayatınıza getirebilir. Hesapta yokken kredi çekmek gibi bir tema karşınıza çıkabilir mesela. Belki de bir ev almak istiyorsunuzdur ancak kredi çekmeye cesaretiniz yoktur veya kredi çıkmamıştır. Bu dolunay kredi ile ilgili nasıl bir tema yaşıyorsanız şimdiye kadar birdenbire koşulları şaşırtıcı bir şekilde değiştirebilir. Yani olumsuz bir yolda ilerliyorsa konunuz birdenbire Uranüsyen şekilde hiç beklemediğiniz bir anda o olumluya da dönebilir. 90'lık kadrana göre baktığımda Merkür de dolunayla birlikte tetikleniyor. Merkür de sizin zihin, iletişim, anlaşmalar, sözleşmeler, trafik, arabalar gibi konuları yöneten evinizde görünüyor. Dolayısıyla dolunay enerjisiyle beklenmedik şekilde bir anlaşmadan vazgeçme veya bir anlaşmanın imzalamanız için aniden size sunulması söz konusu olabilir. Araba alacaksanız veya satacaksanız bununla ilgili hiç beklenmedik bir gelişme de söz konusu olabilir. Belki de arabanızı satmak gibi bir düşünce aklınızda yoktur. Ama finansal aksınızdaki bu dolunay enerjisiyle birlikte nakit ihtiyacınızı birdenbire arttırabilir bu Uranüs ve aniden arabayı satmak gibi bir planı da hayatınıza dahil edebilir.
Yükselen akrepler, dolunay sizin 7. evinizde gerçekleşiyor. Güneş de tam 1. evinizde. Dolayısıyla bu dolunay 1-7 aksı dediğimiz ilişkiler aksınızda meydana geliyor. İlişkiler aksınızı hareketlendiren bir enerjiye sahip. Eşinizle, iş ortaklığı yaptığınız kişilerle, ekip olarak çalıştığınız insanlarla, sosyal yaşamınızdaki insanlarla, kankam, en yakınım, bütün sırlarımı anlattığım kişi olarak nitelendirdiğiniz insanlarla olan ilişkilerinizde para kaynaklı, finans kaynaklı bir konuda beklenmedik bir değişiklik söz konusu olabilir. Eşinizle veya iş ortağınızla ani bir kararla para kazanmak için bir işi, bir projeyi hemen hayata geçirme kararı alabilirsiniz. Belki de bu plan, bu proje, odaklandığınız şey her neyse. Belki de bunun bir zamanı var sizin için ama bu Uranüsyen dolunay özellikle bu planı, planladığınız süreyi biraz erkene alabilir. Dolayısıyla ne kadar hazırladıysak bu işi birinci ayağı olarak, birinci basamağı olarak biz bir an önce bunu para kazanmak için bir an önce hayata geçirelim şeklinde ani, beklenmedik bir karar alabilir ve buna göre hareket edebilirsiniz. Ortaklı işlerde işin, projenin tamamlanması için artık sona gelinmiş ve verilen tüm emeğin karşılığının alınması zamanı gelmiş olabilir buradaki göstergelere göre ve finansal açıdan standartlarınızı arttırmak için artık beklemeye tahammülünüz kalmadıysa Uranüsyen bu dolunay enerjisiyle elinizdeki işi bir an önce hayata geçirmeye doğru sizi bu Uranüs enerjisi itebilir ve her türlü ilişkide ani gerginlikler, duygusal krizler ve iniş çıkışlarda yaşamanız mümkün. Yükselen yaylar, dolunay sizin 6. evinizde gerçekleşecek. Güneş de 12. evinizde. Dolayısıyla 6-12 aksı dediğimiz hizmet aksında bir Uranüsyen dolunay yaşayacaksınız. Günlük hayatta, iş yaşamında beklenmedik bir olay, değişim veya durum sonucunda veya sağlıkla ilgili ani gelişen bir durumla rutininiz bozulabilir. İşten ayrılan iş arkadaşınız nedeniyle onun işlerinin size kalması gibi bir durum olabilir. Patronlardan birinin aniden gitmesi ve yerine hiç tahmin edilemeyecek birinin getirilmesi sonucunda yeni bir düzene, yeni bir kişinin yönetim biçimine alışmak zorunda kalma Yeniden bir düzen oluşturma gibi bir tema Uranüsyen bir etkiyle bir şekilde hayatınıza dahil olabilir. Eğer uzun zamandır çabalarınızın görülmediği bir işteyseniz ve iş arıyorsanız, birkaç yere CV bıraktıysanız aniden beklemediğiniz iş dönüşleri sağlanabilir. Birini değerlendirip var olan işinizden istifa edebilir ve yepyeni bir işe geçiş yapma kararı alabilirsiniz. Algol enerjili dolunay çalışma yaşamınızda, günlük hayat evinizde olduğu için rutininizi bozan bir şeyi hayatınızdan kökten çıkarmak şeklinde de çalışabilir. Ayrıca bu ev sonradan kazanılan hastalıklar, meslek hastalıklarını da yönetir. Dolayısıyla bir rahatsızlığınız varsa artık bu rahatsızlıktan kökten kurtulmak için ameliyat gibi bir seçeneği de değerlendirmeye alabilirsiniz. Kurtulmak istediğiniz bir bağımlılık da varsa bundan kurtulmak için, kökten kurtulmak için çok iyi bir fırsat. Yükselen Oğlaklar, Dolunay sizin 5. evinizde gerçekleşecek ve Güneş de 11. evinizde, dolayısıyla 5-11 aksı dediğimiz aksta gerçekleşen bir enerji söz konusu. Uzun zamandır keyif alarak, severek yaptığınız bir şeyden aniden vazgeçme teması yaşayabilirsiniz. Uzun zamandır görüştüğünüz bir arkadaşınızla aniden arkadaşlık ilişkinizi bitirme kararı alabilirsiniz. Eğer sorunlu bir ilişkiniz varsa 5. ev flörtler evidir ve bu ilişkiye dair bir süredir tahammül ediyorsanız, idare ediyorsanız, hep siz karşı tarafın sorumluluklarını da üstlenerek ilerliyorsanız, Algol, Uranüs enerjili bu dolunay bu ilişkinizi tamamen bitirmenize, bitirme kararı almanıza neden olabilir. 5. ev aynı zamanda çocukları, ilkokulu ve anaokullarını da anlatan bir ev. Eğer çocuğunuz varsa, anaokuluna veya ilkokula gidiyorsa ani ve beklenmedik bir değişim olabilir. Çocuğunuzun öğretmeni veya okulun düzeni değişebilir. Dolayısıyla çocuğunuzun da düzeni aniden değişebilir bu dolunayla birlikte. Eğer bir tatil, eğlence, konser, organizasyon planınız varsa, ki 5. ev bu konuları da içine alan bir ev, bu planlar beklenmedik, Uranüsyen bir şekilde sizin hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şekilde aniden iptal olabilir. Bu ev aynı zamanda sporu da temsil eden bir ev. Dolayısıyla spor yapıyorsanız ani ve beklenmedik sakatlanmalara, yaralanmalara karşı dolunay günü Öncesindeki 5 gün ve sonrasındaki 5 gün boyunca spor yaparken çok dikkatli olmanızda fayda var. Beklenmedik bir şekilde sporu bırakma kararı da alma ihtimaliniz olabileceğini işaret ediyor bu dolunay. Yükselen kovalar, dolunay sizin 4. evinizde gerçekleşiyor. Güneş de tam olarak 10. evinizden geçiyor. Dolayısıyla 4-10 aksı dediğimiz ana aksta bir dolunay enerjisi yaşayacaksınız. Kariyer evinizdeki güneşle birlikte özellikle aile, kariyer, toplumsal görünürlük hattınızda bir hareketlenme, ani bir değişim söz konusu olabilir. Aileyi, oturduğunuz evi ilgilendiren ani bir gelişme ortaya çıkabilir. Bu gelişme iş yaşamınızdaki düzeninizi de etkileyebilir. İşinizin yanı sıra ailenize de zaman ayırmak zorunda kalabilirsiniz. Dördüncü ev insanın kendi iç dünyasıyla da ilgili bir evdir. Yaşadığı evin içi olduğu kadar kendi içsel benliğini de anlatan bir evdir. Dolayısıyla Uranüs-Algol enerjisi, ayın da buraya gelmesiyle Güneş'in tam 10. evde ilerlerken bir dolunay meydana getirmesiyle içsel dünyanızda aniden bir farkındalık kazanma şansı elde edebileceğinizi işaret ediyor. Bu farkındalık duygularınızı, düşüncelerinizi de, davranışlarınızı da, hayata olan yaklaşımınızı da değiştirmek için anahtar görevi görebilir. Yani daha önce fark edemediğiniz bir konuda büyük bir farkındalık, büyük bir aydınlanma yaşayabilirsiniz ve bu aydınlanma yaşadığınız konu her neyse içinden çıkamadığınız birçok önemli temel kök konuların, temaların aslında çıkış anahtarı olabilir. Bunun yanında evin düzeninde değişiklikler, ani değişiklikler yapmak, eşyaları değiştirmek ya da ikamet değişiklikleri gibi temalarda yaşamınıza bu dolunayla birlikte dahil olabilir. Yükselen balıklar, dolunay sizin 3. evinizde gerçekleşiyor. Güneş de 9. evde. Dolayısıyla 3-9 aksında yaşayacağınız Algol, Uranüs enerjili bir dolunay gerçekleşecek. Kardeşleriniz, kuzenleriniz ve komşularınızla ilgili ilişkilerde ani ve beklenmedik değişiklikler, kopuşlar söz konusu olabilir. Bu kişilerle aranızdaki bazı konular tahammül sınırlarınızı aşabilir ve ipleri bu Uranüsyen enerji koparabilir. Bu ev trafiği, araçları da temsil ettiği için arabanızla ilgili ani ve beklenmedik sorunlar da çıkabilir. Ani bir yolculuk yapmanız gerekebilir bunun yanında ve Trafikte çok dikkatli olmanızda fayda var. Amaçlarınızı gerçekleştirmek üzere yola çıktığınız insanlarla, arkadaşlarınızla, dostlarınızla veya ticari ilişki kurduğunuz insanlarla finansal kaynaklı sorunlar da çıkarabilme enerjileri aktif açıkçası. Eğer bu sorunlara köklü çözümler bulunamazsa daha önce söz verilmiş bir konudan aniden vazgeçilebilir. Daha önce imzaları atılmış sözleşmeler ya da konuşulan hali hazırda sözleşmeler feshedilebilir. Böyle bir durum yaşanabilir. Hayat sizi son zamanlarda amaçlarınızı ve hayallerinizi sorgulatan bir enerjiye sokmuş olabilir. Uzun bir süredir hayatı sorguluyor, amaçlarınızı sorguluyor ve bazı şeylerin artık sizin için önemini kaybettiğini de hissediyor olabilirsiniz. Ne yaşarsanız yaşayın, hayata dair değer verdiğiniz, hayattan istediğiniz her şeyin değişmeye başladığı bir zamandan da geçtiğinizi bilmelisiniz. Çok büyük kararlar alabilirsiniz açıkçası. Dolunay enerjisi bu şekilde, umarım en yüksek hayrınıza olur her biriniz için. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.